Çam ağaçları yeşil, çınar ağaçları sarı.
Herkese merhaba. Biz Belemedik tren istasyonuna geldik. Belemedik Çakıt Vadisi'nin içerisinde bir tren istasyonu. Köyün ismi Belemedik. Bilemedik de diyorlarmış ama bence Belemedik. E, hadi dinliyorum seni.
Söyleyeyim sana.
Söyle bakayım.
Şu tren, trenin duracağını düşünememiştim de.
Bu tren burada duracak dediğin, daha bekleyecek, sonra öbür tren gelecek.
Ama beni, beni eve çekecek.
<laughs> İstasyonun yanına gitmek istiyoruz ama yani üst geçit de yok. Ne yapacağız bilmiyorum Tuğba, nasıl geçeceğiz?
Ben bir deneyeyim şöyle.
Fırça yemeyelim.
Ben buldum.
Ya.
Bir dakika dur.
Şuradan şöyle. Ha, bunu, bunu, bunu böyle takmak gerekiyor aslında buraya ama.
Evet, o çıkmış.
Yani geçecek başka yer yok. Mecbur böyle geçtik treni.
Bu yük treni galiba.
Evet.
Şuradan da yolcu treni geçecek şimdi.
Burası da tren istasyonu.
Vallahi çalıştı.
Çalışmadı ya, esniyordur o.
Nedim? İki dakika. İki saniye önce olsaydı gidiyordu. Değil mi?
Yok yok Tuğba, bir şey olur, bırak. Şşt.
Bineyim mi?
Hayır canım.
Ne güzel görünüyor ya çınar ağaçları.
Değil mi?
Çok güzel. Size.
Hı, burası şefin yeri.
Evet.
Burada bekleme salonu o zaman.
Burası bekleme salonu. Kapısına bakar mısın? Vintage. Bekliyor demek. Herkesin beklediği yok.
Lambasını söndürmeyi unutma.
Dışı güzel, içi temiz değil. İçi temiz olsa çok. Nedim? Nedim?
Kaçma kaçma dur. Bana doğru kaçma.
Yani bana doğru geliyordu.
Bana doğru koşma.
Bu inekleri içeri sokacakmış teyze. Köpekler kovalıyorlar. Sokmuyorlar içeri. Korktunuz mu siz? Korktunuz mu köpeklerden? Çok haklısınız tabii. Hadi. Ho. Hadi bakalım. Hadi. Ho. Yürü. Piş, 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 piş. Yürü. Hadi bakayım. Düş önüme. Hadi. Ho. Hadi bakalım. Ho. Yürü bakalım. Eve doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.
Buraya içeri sokacağım buraya. Evet evet. Çevir çevir çevir. Hop. Öğlen oldu. Ortalık anca ısındı. Gece kırağı düşmüş. Dışarısı çok güzeldi. Ah, müzik sesi geliyor.
Güzel. Ben de şöyle bir yürüyüşe çıktım. Öğlen yürüyüşü. Çok güzel. Ardıç mı acaba? Bilmiyorum ki. Bu ağaç ne acaba? Bilen var mı? Ardıç da burada olmaz ki. Ha, çok güzelmiş ya gövdesi. Bakar mısınız? Belemedik Mahallesi, köyü ya da Milli Parkı da diyebiliriz. Karavanımız aşağıda. Çakıt Vadisi'nin sarp kayalıkları ve güzel bir ağaç. Acaba ne ağaç? Sonbahar manzarası müthiş. Şimdi bu tepeye doğru çıktım. Oradan birkaç fotoğraf çektim. Şimdi Belemedik Meydanı'na doğru gidiyorum. Belemedik bir tren istasyonu. Belemedik tren istasyonu. Önceden bir, bir ara köy, sonra tekrar mahalle olan bir yerleşim yeri. Yaklaşık yüz kişi falan yaşıyordur herhalde. Şöyle yapayım. Bu sol tarafta gördüğünüz köy halkı. Onların yerleşim yeri. Burası da Belemedik Meydanı. bin sekiz yüzlü yıllarda Hicaz Demiryolu projesinin bir ayağı. Tabi Almanlar tamamlıyorlar. Ee, buradan Adana'ya kadar tren yolu devam ediyor ve birçok tünel mevcut. Bu tünelleri de Almanlar yapıyorlar. Alman mühendisler yapıyorlar diyelim. İleride de zaten Varda Köprüsü var. Ee, videonun ilerleyen kısımlarında Varda Köprüsü'nün görüntülerini de göreceksiniz. Dün gece burada konakladık. Dut ağacının altında, galiba dut ağacı bu. Çınar ağacı değil ya da bir tür çınar da olabilir, bilmiyorum. Burada konakladık. Şimdi şöyle Belemedik'teki inşaat sırasında kullanılan binaların kalıntılarını bir dolaşalım. Alan olarak güzel bir yer. Ama maalesef kamu yöneticileri, sanıyorum belediye başkanı sağ olsun, e, burayı piknik alanına çevirmiş. Keşke piknik alanı olmasaydı. Kültürel bir alan olarak kalsaydı. Özellikle hafta sonu e, aa, karım oradaymış. Özellikle hafta sonu Dumandan duramıyorsunuz arkadaşlar. Gürültüden, müzik sesinden duramıyorsunuz. O yüzden ben hafta sonu gelmenizi önermiyorum. Gerek yok. Tuğba Hanım günaydın. Tünaydın. Nasıl oldun bakayım? Hadi gel şöyle biraz yürüyelim etrafta. Öyle mi? Tamam, ben kaçtım o zaman. Hadi görüşürüz. Ben şu kalıntılara doğru gideyim. Tuğba'nın gelmeye niyeti yok. O keyif yapacak, tadını çıkarsın. Bu binalar arkadaşlar şantiyede çalışanların konakladığı yerler, revir, fırın, hastanede olduğu söyleniyor. Hatta Fransız esirlerin tutulduğu bir esir kampı da var bu bölgede bir yerde. Bu binalardan hangisi bilmiyorum ama yani o kadar tarihini bilmiyorum. Şöyle etrafından bir dolaşayım. Gördüğünüz gibi taş işçiliği tamamen. Çok uzun yıllar sürmüş demiryolunun tamamlanması. Daha doğrusu demiryolu değil de e, Çakıt Vadisi'nin sarplığından dolayı birçok tünel açmak zorunda kalmışlar. Ya o tünel açmak da o dönemlerde zor tabii. İnsan gücüyle açılıyor. Binanın içerisine de girelim. Güvenli mi acaba? Eh, üstü açık olduğuna göre güvenli. Mesela burası koğuşa benziyor sanki. Koğuş olabilir. Cezaevine benzemiyor çünkü bol penceresi var. Penceresi çok olduğuna göre cezaevi demek doğru olmaz. Ama sanki sonradan da bir tadilat görmüş gibi. Çünkü şu ahşapın o yıllardan bugüne kadar böyle açıkta kalması. Yani sonradan demiryolunu onarmak için falan yapılmış olabilir. Yani o dönemlerde yapılmış bir bina olabilir, bilmiyorum. E bu bitkiler sararsa burayı tabii daha çabuk çöker, dökülür. Ya bu bitkilerden temizlemek lazım. Yani aslında bir iki katmış burası ama bizim altımız zaten dolu. Evet. Aa, burada acaba buraya tren yok. Tren girmiyordur. Niye girsin ki? Şöyle bakayım. Evet. Şuradan çıkabilir miyim? Çıkarım.
Yaklaşık beş yüz kırk üç. Yaklaşık olunca üç biraz garip olmuş değil mi? Yaklaşık beş yüz elli yaşında falan desek. Doku Çınarı'ymış ismi. E, gövdesi de oldukça büyük gerçekten. Acaba ne olabilir? Fikri olan var mı? Değişik. Kuyusu da var. Kuyusunu da göstereyim. Hmm.
Acayip. Burası belediyeye ait restoran. Şöyle burada Adana kebap, pirzola, tavuk şiş, kuşbaşı, saç tava. Burada da kahvaltı var galiba. Zor iş.
Drone'u duvara çarptım. Onda da kanatları kırıldı. Her bir bacağının bir kanadı kırıldı. Uçuyor yine. Ama elimde varken değiştireyim. Havadayken parçalanabilir. Niye gülüyorsun Tuğba? Hı?
Evde değiliz ya ona.